Selam arkadaşlar, Yaseminin Dünyası Afyonlu YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız canlarım? İyisinizdir inşallah. Beni sorarsanız ben de iyiyim. Her gün gezme olmuyor. Tabi gezerken yemeğimizi de yapıyoruz da. Bugün de e, sarma saracağım. Arkadaşlarım gelecek yarın misafirle. E, dedim sarma sararken bir de ben göstereyim nasıl sarılıyor. E, bizim oranın nasıl sarması var. Çünkü biz içine pirinç ne koymuyoruz arkadaşlar. E, Türkiye'den getirdiğim yaprağım var. Böyle. E, iki taneydi. Bir tane bu kaldı. E, öbürkünü Kadriye annem yaptıydı. Yani kayınvalidem. E, bunu da e, anacığım yapmış. <clears throat> Bakalım annemin yaptığı nasıl çıkacak. E, Kadriye anneminki güzeldi. Bu nasıl olacak bakalım. Neyse ben size tek tek gösteririm arkadaşlar. E, şimdi ben arkadaşlarım e, yaprağımızı bir yıkayayım ilk önce sıcak suyla. Sonra birazcık haşlayayım. Ee, çok fazla değil, çok az bir şey haşlayacağım. Ondan sonra iç malzemelerini falan size tek tek göstereyim. Evet canlar, Bismillahirrahmanirrahim deyip yaprağımızı açalım. Bakalım nasıl, iyi mi, kötü mü? Geç, Türkiye yaprağı ya iyi olur hele. Bu nasıl bilemedim. Şöyle yapayım da akmasın. Buraya suyumu koydum. Vallahi güzele benziyor, bakalım. İnşallah ufaklıdır. Ha, güzel güzel böyle bakın arkadaşlar. Güzelmiş. Şimdi ben bunları çıkartayım. Bir kilo kıymam var. Bir kilo kıymamla sarayım. Aslında Ramazan'a da sarılsa iyi olacak da hani vakit bulamıyoruz. İnşallah Ramazan'dan önce de birkaç arkadaş toplanır sararız. Böyle. Evet arkadaşlar, içimizi yoğurmaya başlayalım. Buradaki malzemelerim bir kilo e, kıymam var. Burada e, iki su bardağı ince bulgur, yani düğür diyoruz biz, bilmiyorum siz ne diyorsunuz. O var. İnce kıyılmış maydanozum ve soğanım var. Bir tane soğan yapıyorum bir kiloya. E, karabiber, pul biber, tuz, e, kırmızı biber, iki tane de böyle küçük salçam var. Yani bu da üç kaşık falan geliyor. Yani iki üç kaşık arası. Biraz da yağım var. Ben bunları işte yoğuruyorum. Gösteririm size de zaten. Evet canlar, bismillah deyip yoğuralım. Şimdi görüyorsunuz mu siz de? Yoğurumuzu koyuyorum. Bakalım. Ben buraya iki su bardağı ısladım ama herhalde yarısını mı yapacağım? Bakayım, yoğurdukça belli olur. Fazla e, düğürlü oldu mu bizimkiler yemiyor. E, böyle soğanımızı, maydanozumuzu koyalım.
Yağımızı da koyalım. Birazcık kaldı ama bakalım sonra şey olursa yine. Baharatlar da arkadaşlar kendinize göre ayarlayın. Yani ben öyle pek kaşıkla falan bilmiyorum. Bir şeker kaşığı falan korsunuz. Tuzumuzu atalım. Karabiber. İnşallah çekiyordur güzel. Çünkü bunları bir daha tekrarlamak şansımız yok. Karabiber güzel oluyor bunun içinde sarmanın. Biraz da kırmızı biber. Kimyonu benim çocuklar sevmiyor. Aslında güzel oluyor da. Bol baharatlı. Ee, salçamızı koyalım. Bu salçalardan kullanıyorum ben devamlı arkadaşlar. Birazcık şöyle kaldırayım hatta. Birazcık da yaprak ayırdım. Ben e, tabakta sarmasını yapamıyorum arkadaşlar. Böyle elimde sarıyorum ben. Daha pratik oluyor. Tabii sizin için tabakta sarmak daha kolay olur. Aha böyle. Gördüğünüz gibi. Nisa'nın ödevi bitmiş olsaydı o da gelirdi. Nisa ödevini yapıyor şimdi. Birazdan gelir inşallah da o da yardımcı olur. Böyle sarıyoruz arkadaşlar bizler. Tabakta ben yapamıyorum. Böyle alışmışım. Böyle yani. Daha kolay oluyor benim için. Çünkü tabakta A, C, kenarını büyük. Zor. Böyle. Yapraklarında kimi iyi çıktı, kimi iyi çıkmadı. Şimdi diyeceğiniz böyle ayakta mı saracaksın? Yorulursun o kadar sarmayı. Yok, ayakta sarmayacağım. Birazdan masaya geçerim, masada sararım. Size göstermelik böyle yapıyorum gari. Siz tabakta mı yapıyorsunuz? Çoğu arkadaşlar görüyorum tabakta sarıyorlar. Sar onlar da öyle alışmışlar.
Ya vallahi bu sarman da işi zor da yemesi pek kolay. Çerez gibi gidiyor. Bunun yanına da inşallah patlıcan yemeği, etli patlıcan, bir de şey pilav yaparım. Çorba olarak da işte tavuk çorbası yapacağım. Yarın inşallah. Ben bunu yatmadan tüm yemeklerimi yapar, öyle yatarım. Böyle canlarım benim. Pişmesini de gösteririm ben size. Böyle yırtık falan çıkarsa şey yapın böyle. Arada sara sara gizlersiniz. Bakın hiç görüküyor mu? Görükmüyor. Kalın mı sarıyorum canlar? Yapraklar da biraz büyük herhalde, ondan oldu. Baksana kartarmış yaprak. Bunu hiç sarmayayım, tencerenin altına koymam. Durun. Bir tane daha sarayım. Ben sizi bekletmeyeyim. Kuzular sonra bu kız ne yapmış böyle videoyu uzatmış aman demeyin. Canınız sıkılmasın. Bir de böyle ben şeyi sevmiyorum. Canlarım benim. Eğer izliyorsanız şu an, hani bu yemek videolarında aradaki müzikleri sevmiyorum. Böyle konuşun daha iyi. Hem tanımış oluruz birbirimizi. Bak bu da yırtılmış. Bunu da böyle birleştirelim, çöpe atmayalım. Burada yaprak pahalı. Bir de bu Türkiye yaprağı. Güzelce sarak. İç fazla gelirse de şey sararım ondan da. Ha, neydi onun adı? Kuru biber var ya, onu sararım. Fazla gelirse o da güzel oluyor. Neyse canlarım, ben bunu sarayım. Size de sonucu. Evet, sarmamızı sardık. Böyle küçük bir tencereye koydum. Bir de e, bir pişirimlik de buzdolabına attım arkadaşlar. E, üzerine limon kıydım. Yemek yağı koydum. Yarım çay bardağı kadar. E, sonra su koydum böyle üzerine geçesiye kadar. Sonra böyle tabakla kapatıyor üstünü. Ağzını kapatıp fokurdadıktan sonra birazcık sonra suyunu ben süzüyorum. Sonra ağır ağır üzerine ekliyorum arkadaşlar. O zaman daha böyle e, güzel oluyor. Sa- e, yaprağın rengi de gitmiyor, parlak kalıyor. Onu da gösteririm size. Evet arkadaşlar, sarmamızın son e, hali. Ben daha önce çekmeyi unutmuşum, kusura bakmayın, misafirlerim vardı. En son artık kalanları size çektim. Ee, böyle afiyet olsun bize. Kendinize iyi bakın. Buraya kadar izlediyseniz çok e, sevinirim. Ee, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın canlarım benim. Haydi. Görüşürüz. Bay bay.